Madem ki Sadat-ı Kiram'ın yolundasınız, madem ki büyüklerinizin, İslam alimlerinin, meşayihin yolu üzerinde gidiyorsunuz, Şah-ı Nakşibend Hazretlerinin Kuddise Sırruhu bir tek sözünü size söyleyeyim. Ben vaat ediyorum diyor. Kim bu yola, bu Sadat-ı Nakşibendiye'nin yoluna taklitle dahi girerse sonunda işin hakikatine kavuşacaktır diyor. İşin hakikati nedir? Şah-ı Nakşibend öyle söylüyor Kuddise Sırruhu. Bütün dünya bana şu tırnağımın ucu gibi arz edilir günde şu kadar defa diyor. Bütün dünya bana gösterilir tırnağının ucuna baktığın gibi diyor. Bir düşünün. Allahu Teala o Sadat-ı Kiram'a bu kadar büyük lütufta ve ikramda bulunmuştur. Dünyada daha kendilerine bu verilmiş olan kişiler yarın Allahu Teala'nın huzurunda da nazı geçecek olan insanlardır. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz bu insanları anlatırken bu kalp terbiyecilerini, bu insanların kalbini temizlemenin yolunu insanlara öğreten, insanların kalbini temizleyen Allah dostlarını anlatırken Resulullah Aleyhisselatü Vesselam öyle diyor. Allah'ın kulları içinde öyle kullar vardır ki onlar Allah'tan bir şey isteseler Allah da ister. O kadar Allah'ın yanında kıymetlidirler ki bir şeye yemin etseler diyor Resulullah Aleyhisselatü Vesselam. Mesela falanca zat, falanca Allah dostu dese ki vallahi şu şöyle olacaktır, Allah onları yeminlerinde yalancı çıkarmaz diyor. Bundan daha büyük müjde var mıdır? İnsan ya nefsinin peşine gidecek, ya şundan korkacak, bundan sevinecek, ya şunu bunu arzu edip kalbini dağıtacak hayatı boyunca, o kalbini bir çöplük gibi dünyanın her türlü çeri çöpüyle dolduracak, ya da diyecek ki ben şu Allah'ın dostuna köle oldum diyecektir.
Benim efendim, ben sana bendim.
Ben şu Allah dostuna kendimi bende ettim diyecektir.
Sordum aynaya, hani.